Arkadaşlar merhaba. 28 Ağustos 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi elinde Doğuş Otomotiv hissesi bulunduran arkadaşlar hesaplarını kontrol edebilirler. Doğuş Otomotiv temettü ödemelerini hesaplara yatırıyor arkadaşlar. DOAS pay başına brüt temettü 11,36 TL. Teorik fiyatta 316,6 TL arkadaşlar. Doğuş Otomotiv hissesini elinde bulunduranlar hesaplarını kontrol edebilirler. Doğuş Otomotiv'i 14 Mart 2023 tarihinde 129 TL'de sizlerle paylaşmıştım. 129 TL'de hisse 316 TL'ye kadar çıktı. Yani 316 bölü 129 dediğimizde 2.4 katlık bir kazancımız oldu. 4,5 aylık süreçte 2.4 katlık bir kazancımız Doğuş Otomotiv'de oldu arkadaşlar. Temettü ödemeleri de yapıldı. Hesaplarınızı dediğim gibi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani net olarak da 10.2 TL hisse başına temettü ödemesi yapıldı arkadaşlar. Doğuş Otomotiv ile alakalı paylaştığım videoyu da şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu video arkadaşlar, portföye yeni hisse ekledim diye 14 Mart 2023. Şimdi kanalda en son paylaştığım videolara da şöyle bir bakalım. Aselsan 35,5 milyon dolar ihracat sözleşmesi imzaladılar. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Eplas ve Alfas'ın bedelsiz hak kullanım tarihleri açıklandı. Bu iki video, isterseniz bunu kanaldan izleyebilirsiniz. Astor Enerji 132 milyon TL yeni iş aldılar. Bu haberi paylaştım. İzleyebilirsiniz. Birleşim Mühendisliği ile alakalı güzel bir tanıtım videosu paylaştım. İzleyebilirsiniz. Geçen sene Pınar Süt rekor bilanço açıkladı başlığı altında bir video paylaşmıştım. O zaman Pınar Süt 19 TL idi. Bugün hisse 86 TL oldu. 4,5 katlık bir yılda Pınar Süt'te bir kazancımız var. İsmen'e de bir bakalım arkadaşlar. İsmen'in hem grafiğine bakalım hem de 12 Nisan 2023 tarihinde İsmen'le ilgili neler demiştik ona bir bakalım arkadaşlar. Bakın 12 Nisan 2023 bu hisseyi portföye ekliyorum diye bir video paylaştım.
Arkadaşlar merhaba. 12 Nisan 2023. Bu video katıl üyelerine özel çektiğim bir video arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Alıp almamak hisseyi sizlerin takdiri. İş Yatırım Menkul Değerler AŞ bu hissede güzel seviyelerde duruyor arkadaşlar. Ve 20 günlük hareketli.
Şimdi burada şurada tarihi görüyorsunuz. 12 Nisan 2023 bölünmeden önceki fiyat arkadaşlar. Evet, şurası arkadaşlar. Hissenin fiyatı 10 TL, 10.8 TL. Bugün ismen 40.2 TL.
Yani geçen süreye de bir bakalım. Geçen süre 138 gün, 4,5 aylık bir süre geçti. 3.7 kat ismende kazancımız var. O videoya tekrar bir bakalım. Neler demiştik?
Ortalama olan 45.74'ü de geçmek üzere. Hisse dün %4.91 yükselişte kapatmıştı. Ben bu hissenin daha önceki zirveleri olan şu 64 TL bandını geçeceği kanaatindeyim. SMI indikatörü de olumlu gözüküyor. Son bilançosu da iyiydi. Bundan dolayı bu hisseyi bu fiyatlardan 45.72'den sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar tekrardan. Kalın sağlıcakla.
Evet, Borusan'da tavan olmuş arkadaşlar. Borusan'da 27 TL'de sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Bugün tavan oldu şu anda. 643 TL bölü 27 dediğimizde 23.8 katlık bir kazancımız var. Şöyle bakıyorum, Kayseri Şeker 16 TL'de paylaşmıştık. Şu anda 49 TL. Kayseri Şeker'de 2 ayda 3 katın biraz daha üzerinde bir kazancımız var. Konsolmatik'te 25 TL'de geçen sene sizlerle paylaşmıştım. Konsolmatik de 294 TL oldu şu anda. 294 bölü 25 dediğimizde bütün videolar kanalda yüklü arkadaşlar. Geçmişte neler demiştik? 11.7 kat Konsolmatik'te kazancımız var. Kanaldan hepsini izleyebilirsiniz. Portföye eklediğim yeni hisselerden bugün tavan olan bayağı hissemiz var. Evet, bereketli olsun arkadaşlar. Alan arkadaşlar olduysa bereketli olsun. Borsada birlikte kazanmaya devam ediyoruz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz. Bu videolarda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk durumunuza göre isterseniz değerlendirebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.